Herkese selam dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Kadir. Bugün Suzuki GSXR 125 arkadaşlar Amasya çevre yolunda top speed denemesi yapacağım. Ondan sonra bir düzlük bir alanda 0-100 denemesi yapacağım. Bakalım Suzuki GSXR top speed'de kaçı görüyor? Rampa aşağı yardıracağım. Önce ufak bir rampa yukarı çıkacağım arkadaşlar. Düz yolda 0-100'ü nasıl? Bunun ardından da bir iki gün sonra Honda CBR'ı denediğim yerde bu Suzuki'yi de deneyeceğim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, hızlı bir başlangıç yapalım. 3, 2, 1, go! Şu an rampa yukarı gidiyoruz arkadaşlar. Birazdan rampadan sonra aşırı eğimli bir şekilde rampa aşağı ineceğiz. Top speed'i denemek için özellikle Amasya çevre yolunu seçtim arkadaşlar. Uzun bir süre rampa aşağı yardırıyoruz çünkü. Evet arkadaşlar, iyice kapandım, yardırdım gidiyorum. Bakalım top speed'de kaçı görecek. Şu an 140'a geldi. Evet, son hız 140 arkadaşlar. Çünkü 140'a gelince motor şu an bir tepelemeye başladı. Gidip gidip geliyor yani. Beyinden kesici koymuşlar 140'ta arkadaşlar. İleride polis gördüm arkadaşlar. Şimdi yavaşlıyorum. Umarım çevirme falan değildir. Bayağı yardırdık, ceza yemek istemiyorum. İşaret ediyor şu an, siz görüyorsunuz mu bilmiyorum da. Yavaş diye bağırdı arkadaşlar. Durmamı mı söyledi diye bakıyorum da şimdi yok, devam ediyorum ağır ağır. Galiba tünelde bir olay var. Dubalar falan var. Bakacağız. Kaza olmuş büyük ihtimal. İzlerden anladığımıza göre. Olay yeri inceleme, ben geldim.
Bir motorla araba çarpışmış herhalde arkadaşlar. Duvarda falan da izler vardı. Bayağı ciddi bir kaza. Umarım kimseye bir şey olmamıştır. Çok geçmiş olsun. Kaza kötü bir şey arkadaşlar. Dikkatli kullanmamız gerekiyor motorları. Evet arkadaşlar, şurada da bir top speed pardon 0-100 deneyelim. Bakalım 0-100'ü düz yolda Suzuki'nin kaç saniye. Arkamdaki araçlar geçsin, direkt yardıracağım arkadaşlar. 0-100 testini yaptık arkadaşlar. Ben yazmışımdır zaten. Bu durum kilonuzdan kiloya göre de değişir arkadaşlar. Hani ben biraz 85-90 kiloyum üstümdeki montla falan. 90 kilo üstünde oldu şu an. Mesela siz 60-70 kilosunuzdur. 2 saniye daha aşağı düşürür bu durumu. Veya daha da düşük kilolarda birileri sürüyorsa daha da düşürür bu durumu. Değişir yani arkadaşlar. Motorunuza bakmanıza göre de değişiyor.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Suzuki 140'a gelince motor teklemeye başladı. Yani beyinden kesici var büyük ihtimalle arkadaşlar. Daha fazla gitmiyor motor. Zaten daha önce de denemiştim. Bunu videoya almamıştım sadece. 140'ta kesiliyor arkadaşlar. 0-100'ü de ortalama 10 küsür saniye falan sürdü diye tahmin ediyorum. Zaten yazmışımdır. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi sürüşler.